Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on üç Ağustos Cuma, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Öncelikli olarak herkesin mübarek cuması hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar dileğimizi sunalım. Ondan sonra yavaş yavaş programımıza geçelim. Bugün İstanbul'da sekiz koşulu ama birbirine kalite isimlerin yer aldığı güzel bir program var. Ee, Bursa'da bugün biraz kalabalık. on koşulu bir programımız var. Çift altılı gündüz koşacak olan bir yarışımız var. Tabii akşamleyin Saratoga var. dokuz koşulu yine bayağı kalabalık bir program var. Yine son koşusu bir açık yarış olmak şartıyla. Ee, arkadaşlar bu İstanbul ve Bursa e, sizlere elimden geldiğince tabii ki yetiştiriyorum bunları. Ben e, gün ama gün içerisinde de akşama doğru Saratoga Amerika yarışında sadece üyelere özel olarak e, sizlere ulaştıracağım arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Tabii günün programlarına e, gelince e, bugün tabii ki bir e, şu anda tebrikler geliyor da e, sağ olsunlar, teşekkürler. E, o da sebebine gelince Kocaeli yarış programı e, verdiğim pro oyunda çıktı arkadaşlar. E, bin üç yüz kusur lira mı ne verdi? Tutan arkadaşlar hayırlı olsun. En azından e, bu hafta ikinci altılı herhalde yerli yarışımız. Çünkü geçen günde bir İstanbul ikinci altılısı vermişti iki yüz lira. E, bugün de bin üç yüz lira. Demek ki e, haftayı güzel e, geçiriyoruz diye düşünüyorum. E, tabii yurt dışı yarışlarımız da var. E, her türlü e, en azından sizlere bir şeyler kazandırabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Tabii e, sloganımızı unutmayın arkadaşlar. Yarım elma <laughs> gönül alma. Bu slogan valla atalarımız iyi bulmuş. E, o yüzden e, tabii bununla ilgili e, yarım elma konusu tabii ki açıklamalar bölümünde yazılı. Oradan okuyabilirsiniz ne demek istediğimi. Ben fazla sözü uzatmayayım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dilerim. İnşallah daha da büyük ikramiyeler dileğiyle arkadaşlar. E, sizlere güzel bir şeyler yakalattırabilirsem ne mutlu bana. Birinci koşumuz saat on yedi kırk beşte başlıyor. Bir şartlı dört, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metrelik çim koşusunda yedi safkan arasında koşacak olan bu birinci dörtlü ganyanın ilk ayağında ben önceliği iki nolu Arif Çoğu. Bu, bu ayak bana göre çok at yazılması gereken isim. Tabii tek de atıp şansınıza gidebilir. Ee, ben iki nolu Arif Çoğu'yu biraz daha ön planda tutuyorum. Daha sonra üç nolu Bay Patron bu mesafelerde çok etkili bir isim. dört nolu Aksakal yine aynı bu mesafelerde iyi koşabilen bir isim. Vedat Abiş'le start alıyor. Bir de tabii ki bir nolu Afacan. Bu Özcan Yıldırım'la start alan Safkan da yine bu grupta her zaman söz sahibi olacak bir isim. Yani iki, üç, dört, bir. Benim bu birinci koşu için önerdiğim isimler arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldik. Handikap on altı dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin iki bin yüz metrelik e, çim yarışına geldiğimizde tabii burası bir yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın da açılış ayağı. Ben burada grubun iyi bir ismi olan, zaten koşmuş olduğu yarışlara göre de bu yarışı ağır kiloda olsa kazanması gereken bir nolu Real Patek. Bu Victor Galop temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Bana göre kazanması en normal sonuç olur. Ee, benim de banko ismim olacak arkadaşlar.
Günün üçüncü koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Satış bir koşuyla başlıyoruz hem de bir üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz metrelik çim koşusu ile. Tabi burada sekiz safkan var. Zor bir koşu çünkü bir de yarışın satış oluşu apayrı bir anlam katıyor. Ee, ben buraya biraz fazla at yazmanızı tavsiye edeceğim arkadaşlar. Çünkü inanın e, hangisini dışarıda bırakabilirim ki? Yani ben yine de sıralama vereceğim ama benim ilk tercihim bu ayağın kapatılmasından yana arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Çünkü satış koşusu her türlü sonuçlara açık bir yarış. Bunu her zaman söylüyorum, belirtiyorum arkadaşlar. Altınoğlu Scarlet Sea. Nativan temsilcisi Vedat Abiş'e start alıyor. Benim ilk olarak önerdiğim isim. yedi nolu Speed Rock, bir Kaptan Rio temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor ve son güzel ikinciliğiyle buranın iddialı şanslı ismi. bir nolu Baronial, bir Doktor Fong temsilcisi Uğur Temur'la start alıyor. Çok formda bir isim. Neden bu satış koşusuna girmiş inanın anlamış değilim. Kaç para satılıyor bu at? Meraktan bir bakacağım arkadaşlar. Yani yanlış anlam. Oo, yüz altmış bin lira. Para da güzelmiş. Allah iyi paraya satılıyor arkadaşlar. Yani seç bu, bu da mı yüz altmış? Allah bu da yüz altmışmış arkadaşlar. Vallahi burada iyi, iyi yol bulmuşlar. Yani demek ki satış dörtte biraz ikramiyeler yüksek oluyor arkadaşlar. Standart yüz altmış, seç beğen al yüz altmış arkadaşlar. E, kelek çıkarsa tabii sahibine geri iade bilmiyorum var mı yok mu ona bakacağız. <laughs> Neyse şaka bir yana yedi nolu Speed Rock'ı vereceğiz. bir nolu Baronial'ı yazdık. Bir de üç nolu Prens Boran. Bu Trivales temsilcisi Hüseyin Şimşek de yine benim bu ayakta önerdiğim isim. altı yedi bir üç. Önce bir de bir safkanda eğer yazabilirsek beş nolu Çeçen Kızı'nı bu Sanjiro temsilcisi Mehmet Salih Çelik de kuponlara ilave edebiliriz. Ama dediğim gibi benim ben bu ayakta e, kapatmaktan yana e, şansımı kullanacağım arkadaşlar. Çünkü sekiz nolu Van Heden'ın ne suçu var? E, burada dört nolu Toç. Vallahi hepsi gelebilir arkadaşlar. O yüzden bu ayak bence en S O S veren, e, tehlike vadeden bir yarış. Gerçi biz kapattık mı yarışın favorisi A G F'nin <laughs> en yüksek adı. Uzak araya yarış kazanır. O da ayrı bir e, güzellik. Bu da benim şanssızlığım yani, ne diyeyim. E, çünkü benim genelde kapattığım ayakları arkadaşlara söylüyorum. Bakın ben bu ayağı kapatıyorum. Sizler rahatlıkla yarışın <laughs> favorisini tek atabilirsiniz diyorum. E, genelde öyle oluyor çünkü. E, yapacak bir şey yok. Ne yapacaksınız? E, şartlı iki, üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik sentetik yarışı dördüncü koşumuzda, yani altılı Ganyan'ın ikinci ayağında on safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine birbirine yakın safkanların bir arada olduğu yarış. dört nolu Ayderli Turbo. Bu Turbo temsilcisi Mehmet Kaya'da son güzel kazanmış olduğu yarıştan sonra yine benim bende de burada da ilk şans verdiğim isim. bir nolu Akdeniz, bu Göktuğ temsilcisi Deniz Yıldız'a start alıyor ve safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. iki nolu Denk beş, bir Bozok temsilcisi Gökhan Gökçer'e start alıyor. Ve üç nolu Küçük Salih, bu Payidar Bey'in iyi olan bu safkanda Vedat Abiş de yine bugün önlerde şans verdiğim diğer isim olur. dört bir iki üç öncelik şans verdiğim isim ama dediğim gibi biraz çok denk safkanlar var. Altınoğlu Ali Bey'e bu usta temsilcisi Akın Sözen'le, bir de dokuz nolu Dudak Büken, bu safkan da bir Kazbe temsilcisi, bayağı da güzel işlere sahip. Onur Yıldız'a da bence boş geçmemekte fayda var arkadaşlar. dört bir iki üç önce altı dokuz daha sonra şanslı gördüğüm isimler.
Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Bir sabırlı koşusu. Evet, sabırlı en sonunda tayı da, e, onun adına düzenlenen bir güzel koşu var. Şartlı bir. İki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metredeki e, çim yarışında yedi safkan var ve bir ve iki nolu safkanlarında ekür olduğu bir yarış. Gerçekten sabırlı e, Türkiye'ye gelmiş iyi bir sprinter arkadaşlar. İyi bir sprinter diyorum çünkü safkanı viraj dönünce en net sonunculukta görürüz. Yani viraj dönünceye kadar Halis Karataş genelde biniyordu. Ee, ama düzlük sprinti harikaydı. Yani bu safkanı ben Dubai'de de gördüm. Dubai'de de yarışları vardı. Çok eşkalli bir de safkandı. Ama arada bile starta girerken bir huysuzluğu vardı. Çünkü bir e, Dubai bir yarışında ikinci yarışıydı herhalde. E, starta girdi, geri çıktı. Bu, Türkiye'de bu olay olmuş olsa ne olurdu? Tekrardan içeri alırlardı. At zaten e, koştururlardı. Ama Dubai'de girdi, çıktı, geri adım attı, yarıştan çıkardı arkadaşlar. Orada kural öyle. Çıktın mı iş biter dedi. Sen hakkını kaybettin dediler. Sabırlı yarıştan çıkardı. Tabii e, Sabırlı da tam aygırlık dönemine başladı. E, ilk sezonda bu da Kafkaslı gibi. Maalesef ilk sezonda e, kaybettik. Sabırlı gibi güzel bir e, safkanı. Tayları gerçekten iyi çıkardı bence. Birkaç tay verdi ama tabii e, iyi kısraklarda denemek lazımdı. Yani beklemek lazımdı daha doğrusu. Muhakkak güzel bir tayı çıkardı. Ben bu Sabırlı'dan bayağı bir şey bekledim. Neyse arkadaşlar, şimdi konumuz gittik başka yerlere yine. Allah'ım e, şimdi kızacaklar yine bize. Ben bu ayakta Altınoğlu Çek Paradise, bu Luxor temsilcisini Özcan Yıldırım'da ben çok ön planda tutuyorum arkadaşlar. Yani ben baya baya tutuyorum. Neden diyeceksiniz? İşlerinde mükemmel ve baya da hazırlık yapmış bir isim. Ben de çok ön planda. Eğer risk alırım dersem inanın ben bu Altınoğlu Çek Paradise, bu Luxor temsilcisine hemen bir çarpı atıp bayağı geçebilirim. Şansıma gelir veya gelmez derim. Büyük ihtimalle yarın e, favori de çıkmaz diye tahmin ediyorum. Rakipleri kimler? Öncelik rakibi üç nolu Ömer'im yine çalışmalarında oldukça iyi bir Torok temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Bir de dört nolu Polpo. Bu Torok yine temsilcisi olan bu safkanda Ahmet Çelik'le yine iyi hazırlıklarla ilk rakip olarak önerdiğim isim. Daha sonra da yazılması gereken isimler Ekürlerden bir nolu Bağ Bozumu, bu Kaptan Rio temsilcisi Gökhan Kocakaya'da yine işleri fena değil. Tabii bir de bu kadar at yazıyorsak Halis Karataş'sız oyun olmaz. beş nolu Win for You, bu Kaneko temsilcisi Halis Karataş'la yine yazılması gereken diğer isim olur. altı bende birkaç adım önde. İlk ciddi rakipleri bana göre üç dört, daha sonra da bir beş olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu beşinci koşu, yani Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı için. Geldik günün altıncı koşusuna, Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. Önemli ve güzel bir koşu bizi bekliyor. Celal Bayar adına koşacak bir grup iki, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin dört yüz metrelik çim koşusu. Evet, üç ve yukarı İngiliz ama üçlüklerden maalesef katılan yok. Katılmalarını isterdim. En azından e, bir safkanların burada da bir boy ölçüşmesini izlerdik diye düşünüyorum.
E, burada benim favorim e, önde bu, bu sefer herhalde büyük ihtimalle temposunu kurup gidecek, rahat gidecek. Yani Akın Sözen'le bir nolu Artistman. Bu Tizva temsilcisi şu andaki pozisyon bu safkanı gösteriyor. Çünkü bence önde güzel bir tempo kuracak. Pek e, sıkıştıracak bir safkan da göremiyorum. Ha, tamam yanına at gelmeye çalışır ama ben sanmıyorum hani bu Artizman'ın kafa tutup da temposunu bozup da hani ben liderliği alırım. Ya startın başında yapması lazım ama Artizman de öyle kadar inatçı artık ki yani illa o kafayı alacak yani. O yüzden ben e, diğer atların pek riske gireceklerini düşünmüyorum. Hani verecekler. Hani tavşanlığı verecekler daha doğrusu Artizman. Tavşanlığı diyorum çünkü hani tazı yarışlarında tavşan <laughs> önde kaçıyor, tazılar arkada koşuyor. Yani o anlamda e, ben de şanslı. Daha sonra Altınoğlu Uğur Bey sonlarda etkili bir hatayla gelecek olan bu Yavuz Star temsilcisi her geçen gün formunu yükseltmeye başladı. Uzun mesafelerde lehine bir isim. Ahmet Çelik'le son iki yarışı kazanan bir isim. Tabii ki bir de dört nolu mister Görkem. Son yarışını ben hiç ölçü almıyorum arkadaşlar. Bu safkan o gün bence e, farklı biraz koştu. Ama bugün kendi koşusunu koşacak. iki bin dört yüzleri de çok sever. Bugün Halis Karataş'la ezbere bir yarış yapacak. O yüzden kesinlikle pas geçmeyin. bir altı dört bu üç safkanı yazalım. Ama dediğim gibi zor bir ayak. Bugün çok genel baktığımız zaman birbirine çok yakın safkanlar var. yedi nolu Zafer Ateşi yine sonlarda etkili sprintiyle ve üç nolu Lord of Game. Aradı birinciliği bugün kavuşabilecek mi? Gökhan Kocakaya'yla o gücü kudreti var. Ama e, tabii yarış içindeki taktikler biraz ön plana çıkıyor. O yüzden o taktiklere artık e, kimisi uyar kimisi uymaz. Bunu da yarın saha içinde göreceğiz. bir altı dört önce, yedi üç daha sonra şans verdiğim isimler. Günün yedinci koşusu Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. At Yarışı Yazarları Derneği adına koşacak olan bir kısa vade altı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metrelik çim koşusuna geldiğimizde e, tabi burada baktığımızda bir nolu Ardaşa, bu Perfecto temsilcisi Özcan Yıldırım'a start alıyor. Bana göre çok uygun rakipler arasında kazanması en normal sonuç olur arkadaşlar. Ben bu safkanın kazanmasını bekliyorum Özcan Yıldırım'la. O yüzden benim banko ismi olacak. Bir nolu Ardaş'a benim banko ismim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey soracağım. Benim buradaki bankom Ardaş'a. Eğer diyelim ki başka yerde e, at yazdınız. Bazı arkadaşlarımız soruyor. Ya ben başka yerde belki tek atabiliyorum. Şey, çünkü çok direkt safkan olduğu zamanlar diyor tek atmıyorum diyor. Gidiyorum hani riskli yerlerde tek atıp o favorinin yanına at yazıyorum. Bazı arkadaşlarımız o şekilde söylüyor. Burada hani e, soracakları kelime büyük ihtimalle şeydir yani. Bunu Ardaş'a yıkarsak kimle yıkarız? Ben yıkarsam Altınoğlu Luminary ile yıkarım arkadaşlar. Akın Sözen'le. Ee, dediğim gibi başka yerlere tek atıp da burada at aramak isteyenler, yani paraya gitmek isteyenler için e, Altınoğlu Luminary'yi ben Ardaş'a rakip olarak yazabilirim arkadaşlar. En azından bu bir öneri olarak söylüyorum arkadaşlar. Günün son koşusuna geldik. Handikap on altı, dört yaşlı Arapların iki bin iki yüz metrelik sentetik yarışında dokuz safkan arasında koşacak bu yarışta da üç nolu Akkuş Bey, bu Oymak Bey temsilcisi Gökhan Kocakaya bana göre bu yarışın en şanslı ismi. En ciddi rakip konumunda da Nizamettin Demir'le start alacak olan bir nolu Çakmak bana göre en ciddi rakibi. Yani üç bir yazıp bayağı bir şekilde geçebiliriz. Eğer bu ikilinin dışında at yazmak isteyenlere de dört nolu Winterfell yine bu mesafelere etkili ismi. Bu Şimşek'in o temsilcisi Vedat Abiş'te bir de dokuz nolu Camuz Devranı. Bu safkan aman dikkat edin. Çok güzel hazırlıkları var.
E, bugün Sentetik'te ben çok farklı bir güzel yarış koşmasını bekliyorum bu Toşurt ayından. O yüzden e, sürpriz sevenler için önerebileceğim isim. Şablona gelince birinci koşu iki üç dört bir. İkinci koşu bir tek. Altılı ganyan birinci ayağı altı yedi bir üç, daha sonra beş ama dediğim gibi hepsi gidiyor. İkinci ayak dört bir iki üç, daha sonra altı dokuz. Üçüncü ayak altı benim iki üç adımda olsa ön planda tuttuğum isim, ilk ciddi rakibi üç dört. Biraz daha genişletirsek bir beş olarak öneriyorum. Dördüncü ayak bir altı dört, daha sonra yedi üç. Beşinci ayak dediğim gibi bir nolu safkan Bankom ama işte dediğim gibi eğer bu ayakta at yazmak isteyenler için de e, Akın Sözen'in bilmiş olduğu safkan rakip olarak öneriyorum. Ama son ayakta da üç bir öncelik şans verdiğim isim, dört dokuzda burayı genişletmek isteyenler için önerebileceğim isimler arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.